Evet arkadaşlar, kanalıma tekrar yeniden hoş geldiniz. Bugünkü yapacağımız ürün kahke yapacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz, burada üç bardak un var. Şu şekilde on gram kadar kuru maya kullanacağım. Şöyle bir çay bardağı su. Yine aynı şöyle bir çay bardağından hafif az ayçiçek yağı. Bir yemek kaşığı şeker. Şu şekilde bir tatlı kaşığı tuz. Şöyle on gram kadar mahlep. Şöyle yüz yirmi beş gram tereyağı. Evet, bütün hamurlarımızı şöyle bir kaba koyduktan sonra hamurumuzu yavaş yavaş yoğuralım. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Yemesi gerçekten harika. Buna yüz yirmi beş gram tereyağının yerine yüz yirmi beş gram margarin yağı da kullanabiliriz. Krema yağı da kullanabiliriz. Evet, hamurumuz şimdi hazır. Bunu biraz sonra işlemeye alacağım. Evet arkadaşlar, kahkelerimizi şu şekilde işleyeceğiz. Şöyle bir parça alıp şöyle çubuk gibi.
Evet, tepsimizi şu anda doldurduk. Bunun üstünü yumurta sarısıyla yağlayıp daha sonra susam atacağım. Bunu direkt ısıtılmış yüz seksen beş dereceye fırınımıza yirmi beş otuz dakika pişirmeye atacağım. Evet arkadaşlar, şöyle yumurta sarısıyla üstlerini şu şekilde tepsimizin içine akıtmamak şartıyla şöyle yağlayalım. Evet, kahkelerimizi yağladık. Şimdi üstüne bolca susam atacağım. Üstlerine şu şekilde ben hafiften çatal çekeceğim. Şimdi üstlerine şöyle bolca susam ekeceğim.
Evet, susamımızı da ektik. Şimdi bunu fırınımıza ısıtılmış yüz seksen beş derece olan fırınımıza ürünümüzü otuz dakika pişirmeye atacağız. Evet arkadaşlar, ısıtılmış yüz seksen beş derecelik fırınımıza kahkemizi pişirmeye atıyoruz. Yaklaşık yirmi beş dakika sonra kahkemiz pişmiş olacak. <clears throat> Evet arkadaşlar, kahkelerimiz şu anda piştiler. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten güzel kızardı. Şimdi kahkelerimizi direkt soğutmaya alacağız. Ben şöyle göstereyim size. Gerçekten nar gibi kızardı. Şimdi bunu çıkaralım fırından. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz gördüğünüz gibi kahkemiz pişti. Gerçekten kıyır kıyır güzel bir ürünümüz oldu. Malzemelerimiz tamamen birebir kullandığınız zaman bu ürünü bu şekilde elde edebiliriz. Evet, ben bir tanesini şöyle kırayım, size içini göstereyim. Çayın yanında gerçekten yenebilecek çok mükemmel bir kurabiyemiz. Yeni videolarla buluşmak üzere. Tekrar görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Ürünümüzü beğendiyseniz de beğenme tuşuna basalım.